E, merhaba. İkinci videodayız. E, bu videoda Fenerbahçelilerin bin dokuz yüz elli dokuz öncesiyle ilgili e, doğru sandıkları, yanlışları anlatacağım. Önce e, sürekli dile getirdikleri dönemin şartları. E, dönemin şartları çok havada bir tabir. Dönemin şartları deyince ne olabilir? Örneğin e, U E F A'nın e, getirdiği deplasman golü e, avantajı e, bir dönem şartı gereği çıkartılmıştı. Çünkü o dönemler deplasmanlara gitmek zor ve maliyetliydi. E, takımları güçlü kadrolarıyla deplasmanlara gitsinler diye teşvik etmek için e, çıkarıldı bu. Uzun sürede e, kaldı. E, ama bu dönem şartıydı. Yani turnuvanın yapısı değiştirilmedi. Turnuva başka bir şeye dönüşmedi. Adı değişmedi. E, yapısı değişmedi. E, isteyen takım canı istediğinde çekilmedi. E, formatı değişmedi. Sadece bir avantaj getirildi. Bugün kullanılan V A R da dönem şartı. Bu dönemin şartı. Çünkü teknolojinin boyutu belli bir seviyede. İleride çok daha gelişecek ve e, o zaman insanlar diyecek ki o dönemin şartlarındaki teknoloji buymuş. Ancak bin dokuz yüz elli dokuz öncesi sürekli değişen formatlar, sürekli değişen yapılar, e, T F F'nin devlet kontrolüne geçmesi, T F F'nin e, Milli Eğitim Bakanlığı'nca e, e, yürütülmesi, e, böyle şeyler. Mesela e, T F F başkanlarından biri sanat okulu e, müdürü. E, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından atanıyor. Şu an ismini hatırlamıyorum. E, yani böyle dönemler. E, bir başka mevzu e, Fenerbahçe'nin kendi başvurusu. Fenerbahçe başvurusunda organizasyonlar diyor. Lig demiyor. E, organizasyonlar deyince ne anlıyoruz? E, bütün turnuvalar. Yani Başbakanlık Kupası da T F F'nin organizasyonu. E, Cumhurbaşkanlığı Kupası da Türkiye Futbol Federasyonu'nun organizasyonu. E, Ziraat, bugünkü adıyla Ziraat Türkiye Kupası da e, T F F organizasyonu. E, yani bu her şeyi kapsıyor. E, Bunun amacı ne olabilir böyle demelerinin? Hani bazıları lig değilse bile biz onu lig saydırabiliriz mantığı olabilir. Ee, yani başka da bir şey gel- gelmiyor aklıma. Böyle olursa Galatasaray'ın on beş yıldıza kadar takma hakkı doğabilir. Bunu da böyle anlatalım. Yani başvuruda bile bir sakatlık var. Ee, bir diğeri de e, Galatasaray işte bin dokuz yüz otuz yedi yılı için Türkiye şampiyonu diyor, diyorlar. Bunlar hep belli bir yerden çıkıyor. Ee, aynı kişilerden çıkıyor. Diğerleri de bunu kopyala yapıştır yoluyla yayıyorlar. Ee, Galatasaray orada organizasyon diyor. Tıpkı Fenerbahçe'nin e, açıklamasında olduğu gibi. Lig demiyor. Yani biz bir turnuva kazandık diyor. Ee, ve bu gayet mantıklı. Ayrıca o kitabı tamamını okusalar orada başka şeyler olduğunu da görecekler. Ama okumadıkları için e, kopyala yapıştır yöntemiyle her zaman olduğu gibi bir şeyleri kırpıp belli bir bölümünü alıp cevap olarak sunuyorlar. Bunu da böyle anlatalım. E, Fenerbahçelilerin kendi tarihlerini öğrenip öyle tartışmaya girmelerini isterim. Çünkü mütevazı olmayacağım. Onların tarihini onlardan daha iyi biliyorum. Nasıl kurulduklarını, kimler tarafından, bu da aklıma bir şey getirdi. Bu Fransız takımı meselesi. Fenerbahçe Saint, Saint Joseph e, Lisesi'nin bahçesinde kurulmuştur. Kendi sitelerinden de bakabilirler. E, kurucusu Ziya Songülen, e, Fransız Saint Joseph mezunu. Daha sonra İngiltere'de yaşıyor. Futbol orada ilgi duyuyor. E, geldiğinde de Fenerbahçe'nin ilk kurucu e, başkanı oluyor. Başka Saint Joseph'liler de var e, kurucular arasında. Bunu da böyle anlatalım. E, şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bir de bin dokuz yüz elli bir elli dokuz arası Fenerbahçelilerin hiç bahsetmediği, bahsetmek istemediği bir dönem var. Neden bahsetmek istemiyorlar? Çünkü o dönem pek yoklar. Neden yoklar? Çünkü Başbakan daha öncesinde çeşitli bakanlıklar yapmış, Fenerbahçe'ye stat hediye etmiş. Şükrü Saracoğlu bin dokuz yüz elli sonrası artık yok.
O yüzden Fenerbahçeliler bin dokuz yüz elli bir ile elli dokuz arası, yani Türkiye'nin e, profesyonel futbolla tanıştığı yıllarda yoklar. E, bu yüzden de o dönemden hiç bahsetmiyorlar. UEFA, UEFA yirmi sekiz şampiyonluğumuzu kabul etti yalanı. Bu da yine belli çevreler tarafından kırpılan ekran görüntüleriyle yayılmış safsata. O kırpık ekran görüntüsünün bir tık aşağısında bin dokuz yüz elli dokuz da var. Ama bu gösterilmiyor. Ayrıca Nation ile Nationwide arasındaki anlam farkını da bilmek gerekir. Okuduğunuzu anlamak, anlamak için de araştırmak lazım. Ben onlarca araştırma, kitap, belge, gazete okudum. Okuduğum bu gazeteler Google görsellerdeki kupürler değil. Gazetenin, gazetelerin tamamı. Buradan Fenerbahçe eski yöneticisine bir çağrıda bulunuyor. Yusuf Günay sizin denginiz değil. Yusuf Günay Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Yardımcısı, As Başkanı veya. Sizin denginiz benim. Taraftar Eşref. İstediğiniz yerde, istediğiniz zaman, istediğiniz kişilerle tartışabiliriz. Ben tek başıma olacağım. Hiç bir belge de veya doküman da getirmeyeceğim. Siz istediğiniz kadar belge, doküman getirebilirsiniz. Buradan açık çağrımdır. Bu konuyu tartışmak isterseniz ben hazırım. Sizin denginiz Yusuf Günay veya herhangi bir Galatasaray yöneticisi değil. Hepinize saygılar, sevgiler.